Kripto para piyasalarında hafta sonu görülen negatif seyir hafta içi de devam edecek mi? Gelin hep birlikte bu haftaya hızlıca bir göz atalım. Bitcoin geçtiğimiz hafta %0.2 yükseldi. Ethereum ise %3.1'lik yükselişiyle Bitcoin'e göre daha iyi bir performans gösterdi. Toplam değeri 1.17 trilyon doların üzerinde seyreden kripto para piyasaları geçtiğimiz haftayı %3'lük bir yükselişle kapattı. Geride bıraktığımız haftada en çok kazandıran varlıklar arasında %73'lük yükselişiyle One Inch liderliği alırken %60'lık artışla XRP ikinci ve %36'lık hareketiyle onu takip eden Bitay Coin ise 3. sıradaki yerini aldı. Bitcoin için olumlu senaryoda direnç seviyeleri 31.120 ve 31.800 dolar olurken aşağı yönlü hareketinde ise 30.100 ve 29.800 dolar seviyeleri önemli destek noktaları diyebiliriz. Şu an için 1950 dolar seviyesinde olan Ethereum'un yukarı yönlü hareketinde ilk direnç 1975 dolarken ikinci direnç noktası 2010 dolar olarak görünüyor. Aşağı yönlü bir harekette ise 1900 ve 1885 dolar seviyeleri dikkat edilmesi gereken önemli destek noktalarıdır. Bugün sabah saatlerinde gelen Çin büyüme verileri beklentilerin altında kalırken bu hafta kripto para piyasalarının radarındaki önemli gündem maddeleri ise şöyle. Çarşamba günü Tesla bilançosu beklenirken aynı gün Euro bölgesinden enflasyon verisi, ardından da ABD'den SEC Başkanı Gary Gensler'ın Senato panelindeki ifadesi takip edilecek. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi siz de takip edin. Hoşçakalın.